Neredeyiz? Bali'deyiz. Değişik bir motosiklet kültürü olan bir yer. iki bin yirmi üç model N MAX yüz elli beş kiraladım. iki yüz elli liraya geliyor günlüğü. üç günlük kiraladım. yedi yüz elli liraya mal oldu bana. Bence bundan daha iyi bir seçenek yok. Baksanıza insanlar nasıl motosikletlere biniyorlar, neler yapıyorlar. Burada motorcular inanılmaz deli kullanıyor. Normalde Türkiye'de kavga sebebi. Ne yapıyorsun sen falan diye ortalığı karıştırmanız gerekebilir. Şimdi şurada sizi değişik bir yola sokacağım. <laughs> Bakın arkadaşlar ne var. Hello monkeys. Bakın bakın şu motosiklet trafiğine bakın. Motosiklet arenasını takip etmeyi unutmayın gençler. Ya imkanınız varsa muhakkak bence bu arada bir Bali'ye gelebiliyorsanız gelin. Kaskının kilidini bağlayan da pek olmuyor. Ha tabii gerçi sen Batuhan kilidini bağladın da. Hello. Batuhan sen kilidini bağladın da ne oldu diyeceksiniz. Bilmiyorum, muhtemelen düşsem kafam yarılır.